Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün yirmi altı Temmuz Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mutlu hafta sonları arkadaşlar. İnşallah güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Bugün yine yoğun ve çekişmeli bir yarış programıyla karşı karşıyayız. Tabii bugün gördüğünüz zaman şu ekranda üç tane yerli yarış programı gözüküyor ama e, benim şablonlarda Ankara ve İzmir şablonları yer alacak. İzmir bir koşu daha fazla, yani on koşulu bir program var ama e, çok aşırı bir kalabalıklık yok. E, İzmir'de doksan altı safkan, Ankara'da altmış yedi safkan şu an için gözüken isimler arkadaşlar. Tabii ki yarış saatinde çıkanlar olur veya olmaz onu e, bilemiyorum. Şu andaki programda olan isimler. Evet, e, güzel yarışlar var ve gazi dönüşleri yapan isimler de var. Bunlardan birisi bugün e, yedinci koşudaki iki nolu Grande Plus'ta. Daha belki yarışlarda, grup yarışlarında tabelaları vardı. Güzel birincilikleri olan bir isimdi. Tabii Gazi'de maalesef istediğini e, bulamayınca en azından düzenli galoplarla bu yarışa katıldı. Ya geçenlerde de bir gazi dönüşü yapan isim vardı ama maalesef bir hayal kırıklığı yarattı. Bakalım inşallah bu hayal kırıklığı yaratmaz. Gerçi üç nolu Bros da aynı gün start alan isimlerden birisiydi. Ama o bayağı bir performansı biraz daha aşağılarda kaldı. Ben bugün iki nolu Grande Plus'ı biraz daha ön plana aldım. Tabii altıncı koşuda bir nolu Safkan da var. Salih Çelik'in bilmiş olduğu bir isim. Bence güzel çalışmaları var. Performansı da oldukça iyi. Artık onu da herhalde böyle bir güzel bir fırsatı değerlendirir diye umut e, düşünüyorum arkadaşlar. Tabii dediğim gibi bugün Ankara dokuz koşu ve İzmir'e geçelim. İzmir'de de on koşu program var. E, iki tek olarak çıkardım ben ikinci altılı ganyanında. yedinci koşuda yedi, dokuzuncu koşuda iki. yedinci koşuda yedi Kurşunlu. Valla güzel rakiplerle koşuyor. E, kötü rakipleri değil ama e, Kurşunlu de artık kalitesini ispatlamış bir kısrak. E, bence artık bu yarışı da herhalde geri çevirmez. E, tabii e, geçenlerde de sürekli söylüyorum. E, bu böyle çok aşırı sıcak var. İzmir'de inanılmaz felaket bir sıcaklık var. Yani e, şuradan bir markete git gel, yani bir beş dakikalık yola git gel, inanın su halinde olursunuz. Yani öyle bir sıcaklık var. E, Arap atları da geçenlerde konuştuğum gibi sıcaklarda gerçekten ekseriyetle dişilerde bayağı bir e, efor kayıpları oluyor. Gerçi kendi hem cinsleriyle start alıyor ama e, bakalım e, akşam koşusu olması biraz en azından avantajları, en azından gece de sıcak, yani soğuk değil, serin değil ama e, her şeye rağmen güneş altında değiller en azından. E, o yüzden güzel bir yarış çıkarmasını bekliyorum. dokuzuncu koşudaki iki de aynı şekilde benim bayağı ön plana aldığım isimlerden birisi. Bakalım her şeyin hayırlısı diyelim. Güzel bir e, program dileğiyle arkadaşlar. Tabii ki umudumuz, e, burada amacımız sizlere bir şeyler kazandırabilmek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın arkadaşlar.